Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına. Hoş geldiniz. Yeni bir Ultimate videosuna karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi online sezondayız. Ee, oynuyoruz ve online sezonda Division dörtte dörtte dört yaparak e, değil dörtte üç yapmışız. Yo dört üç dört dörtte dört. Tabii dörtte dört yaparak on iki puan toplamışız. Ee, bu toplamış olduğumuz puanlar on iki puanda e, yapmış olduğumuz dörtte dördün e, iki maçında rakipler maçtan çıkmıştı. E, çünkü gerçekten çok etkili oynamıştık ve devam etmek istiyoruz. Bu arada serimizi göstermekte yine fayda görüyorum. Serimiz çünkü gerçekten iddialı bir seri. Şöyle göstereyim yine. otuz yedi galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyetle gerçekten inanılmaz bir seri yapmışız. İnşallah bunu altmış galibiyete falan filan taşıyabiliriz e, bozulmadan ama zannetmiyorum e, o kadar gidebileceğimizi. Evet, Schneider'le Turkish Punch'lı kadromuz, yani e, ilk kadromuzu dinlendirmemiz lazım. İkinci kadromuzu alıyoruz hemen. İkinci kadromuzda Volkan Şanlı, Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu dinlenmiş mi? Evet, dinlenmiş. doksan yedi olmuş. Hemen rakip aratalım. Hızlı bir şekilde girelim, rakip aratalım. E, dörtte dört, beşte beş yaparsak direkt çıkıyoruz zaten. Ama altıncı maçı veriyor mu diye ondan şey yapıyorum. E, biraz tereddüt ediyorum. Çünkü oynamak istemiyorum e, şey maçlarını. Kupa maçlarını oynamak istemiyorum. Bakalım nasıl bir rakip geldi. Ee, böyle bir rakip. İngiltere'den Newcastle United arması olan bir rakip. E, mavi formasıyla çıkmak istiyor. Ben de tamam fark etmez. E A Sports diyor. Aa, bu sanırım kurucu mu oluyor bu? Bunlar şey mi? D bir almış mı oluyordu o forma, yoksa ben mi yanlış biliyorum? D bir kurucu mu oluyordu? D bir almış mı oluyordu? Evet, görmüş olduğunuz gibi güzel bir kadrosu var. Yani Marcelo, Pepe ee, falan filan. Orta sahanın sol tarafını birazcık İspanya yapmış. Sağ tarafı biraz İngiltere yapmış falan. Karışık karışık bir kadro yapmış işte. Boateng var orta sahada. Boateng nerede oynuyor? Villarreal'de mi oynuyor? Vay be, onu Fenerbahçe falan alsaydı ne kadar güzel olur değil mi? Evet. Bu maçlar nedense bilmiyorum, biraz korktum. Yani biliyorsunuz. E, oha çok güzel lan, sahaya bak.
In fine form. If that last game's got anything to go by, they showed themselves really in a terrific light to win.
Nerenin sahasıymış bu? Acayip hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bu maçtan biraz korktum değil de tereddütlüyüm.
They do the same again.
E, rakibin sanki nedense böyle bir e, şey yaptı bana.
You'd fancy them to. I'm sure the manager wouldn't have had too much to say in between these two matches. Full of confidence, this side.
Çok güzel oğlum.
Now you've got your chance to check on the lineup for the home team.
Çok güzel Kerim Frei. Oyna oğlum. Şimdi araya.
Ralf Fährmann starts in goal.
Aldı. Müthiş hareket. Hakan Çalhanoğlu döndü.
Marcelo starts with Nathaniel Clyne as the, the shot's on!
Hakan baktı ters köşeye. Ah be oğlum, nasıl olmuyor ya?
Reached it and turned it aside.
Nasıl gol olmuyor bu ya? Kerim Frei.
Will be a corner.
Kerim Frei döndü içeri doğru. Kerim Frei son çizgiye. Kerim açtı.
Well, he's pressed him there to running the ball out of play.
Hadi be. Çıkmasaymış var ya, golmüş ha. Ya o bu nedir ya? Bu internet nedir kardeş ya?
This with a chance to go into the lead now.
Ya bu internet nedir kardeş ya? Allah belanı versin ya.
For them. Wonderful goal. We'll now have to see whether that will change the manager's approach to this game.
Oho işimiz var ya. Vallahi işimiz var. Bir de gol yedik ya.
And that is a, a wonderful side foot. He knew exactly where the keeper was.
Lan bir de gol yedik, çıldıracağım ya. Hem internet kötü hem de bir de gol yedik, çıldıracağım. Şimdi işin yoksa gel bunu çıkar bu golü ya.
So the first goal, it's one nil. Boateng. Boateng.
Ya böyle bir şans olamaz abi. Adam dümdüz gidiyor, pozisyona giriyor ya.
Neat challenge, it's a good one.
Çok güzel Hakan. Oyna Hasan Ali.
On to the attack now.
Hasan Ali. Tekrar Hakan'ın önüne. Hadi be, geçmedi.
Made that look like a poor pass with a very good interception.
Pepe şimdi. Şimdi geçmeye çalışıyor orta sahada. Oynuyorum Volkan'ın. Volkan'dan Kerim Frei'nin önüne mi? Kerim Frei'nin önüne attı. Kerim koydu omuzu.
Attacking well here.
Kerim. Kerim Frei. Kerim Frei gole gidiyor. Kerim Frei. Asiktir. Ya internetten oynayamıyorum ya.
Toprak.
Hakan. Hakan baktı. Cihaz dışı. Şimdi Mehmet Topal.
Topal.
Mehmet Topal en aşağı. Kerim Frei'ye. Kerim Frei aldı döndü mü?
Trying to find an opening.
Bir daha baktı arkadaşlarının alnıma.
Panicking.
Kerim şimdi oynadı. Bir verkaç Kerim'le. Kerim son çizgi indi. O yerden atabilir misin?
Return pass.
Attın ama orada. Müdahale var defanstan.
He's better usually at crossing than that.
Çok güzel bir oğlum Kerim.
It was a defender who got there first quite easily, actually.
Araya. Gönder bir daha. Çok iyi. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi içeri doğru girdi. Hakan içeri girdi. Son çizgi. Ceza sahası. Gökhan Töre gol! Ki internetinden götüne girsin çocuk senin. Şu salak internetinden.
Scored
Allah kahretsin, keşke biraz bekleseydim ya.
here.
Keşke biraz maçın başında bekleseydim de görseydim şunun internetini ya.
Perhaps the opposition by surprise.
Atsu'yla gitmeye çalışıyor.
But they're...
Tabii ki bir ya.
Here's a chance to attack.
Sakin. Sakin. Sakin, öyle bir şey yok. Öyle bir... Evet arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi e, internet o kadar ağır ki. Tabii siz oynamadığınız için fark edemiyorsunuz. O kadar şu an zorlanıyorum ki oyun oynarken. Oğuzhan'la şimdi Kerim Frei'nin önüne. Kerim Frei alabilecek misin dediğim anda orada orta sahada bir Lallana şimdi. Şimdi Oğuzhan. Oyna oğlum.
Spotted that well and intercepted.
Şimdi Volkan Şen'in önüne. Ah be, geçmedi. Yapmam lazımdı.
The whistle's gone. Free kick.
Yapmam lazımdı çünkü gidiyordu.
Have we got a situation here, Alan, where the home team are happy with the draw?
Çok güzel.
The away fans getting a bit restless now, aren't they?
Yürü.
They think there's a bit of time wasting going on here.
Yürü Hakan. Yürü Hakan.
Well, I think they're the better team on paper, at least.
Yürü Hakan.
It hasn't quite worked out that way in this match, but uh, still time for them if they do get
Yürü Hakan. Yürü Hakan. Şimdi gönder oraya. Vur oğlum be Ömer Toprak.
We'll take the lead.
Ömer Toprak üst direk.
Very nearly a goal. It's hit the bar and it's back in play.
Ömer Toprak üst direk. Defanstan çıktı. Hızlı bir şekilde hata çıktı ama üst direkten, üst direkte patlıyor bu top.
They need to try and get the ball back now.
Hasan Ali dokunduk orada Hakan Çalhanoğlu'na. Sanırım Hakan Basan bilmiyorum, birisi dokundu ama aldık.
And it takes a nick off the player out for a throw.
Haydi çocuklar, bu şerefsize izin vermeyelim. Bu internetle insanları yenmeye alışmış bu çakala izin vermeyelim.
Adam Allam.
Rushing it here. And now the shot!
Ya çıldıracağım.
Oh, that save by a diving goalkeeper.
Adam seçemiyorum. İnternet o kadar kötü ki adam seçemiyorum.
It is a corner, and they're going to have to defend it.
Oyun ağır ya. Adam seçemediğim için pozisyon veriyorum ya.
Here comes the cross. Cross is blocked.
Salak salak hareketler yapıyor. Geri zekalı ya.
Now he's looking for support. Well, they're building steadily here, working away. He's angry with the assistant.
Geri zekalı ya. Ya şu geri zekalı ya.
And I must say these officials are very good indeed.
Şu geri zekalıya şöyle pozisyon veriyorum ya.
And I think they probably got that offside call right as well.
İnternetin yüzünden.
Yeah, I think
Topal.
Yürü be oğlum. Harikasın be. Yürü Gökhan be. Yürü oğlum Gökhan.
It's a passing game.
Dön oğlum. Dön oğlum.
And my word, they're passing it well here.
Son çizgi. Arkaya gönder. Koy çocuğu Hakan. Hakan attı. iki oldu. Hakan aldı. iki oldu.
The lead.
Yes be. Come on motherfucker. Come on motherfucker. Yes.
no thought the last
Şimdi onlar düşünsün yavrum. Şimdi onlar düşünsün yavrum. Hadi. Haydi çocuklar.
side foot it to the bottom left.
Abi Hakan Çalhanoğlu'nun her pozisyonu ceza sahası içinde olmasına bayılıyorum ya.
To go again, two one. On to the attack now.
Her pozisyonu ceza sahası içinde ya.
Good challenge here.
Adamsın Hakan be. Yürü oğlum. Serdar Aziz. Aşağıya oynadı şimdi. Bir hızlı atağa çıkabilecek miyiz? Şimdi Hakan Çalhanoğlu'ndan müthiş bir pas. Oyun dondu.
Tremendous understanding from these players.
Görmüş olduğunuz gibi oyun dondu. Şimdi gönderdi Volkan Şen önüme. Abi oyun dondu. Oynayamıyorum ki.
Lovely one-touch football.
Oynayamıyorum ki.
Now,
Oyun donuyor. Oynayamıyorum ki. Allah belanı versin senin oyun.
turning the ball around, he's hung on to it.
Oyuna niye şey yapıyorum ya? Allah belasını versin bu şerefsizin internetini ya.
Nathaniel Clyne. There's some potential in this move. Patience is the name of the game at the moment.
Bak alışmış bak. Bak alışmış. İlk yarı bitiyor. Arkadaşlar şu anda size çok zevksiz bir maç izlettiğimi biliyorum.
Well, this is half-time. That's the whistle.
Ama elimden gelen hiçbir şey yok. İnternet o kadar ağır ki yani siz belki takılmadığı için fark etmiyorsunuz ama ağır yani, adam seçimleri ağır, adamın dönmesi ağır, her şey ağır. Allah kahretsin ki bu geri zekalının internetine güvendik girdik. Keşke biraz bekleseydik şu üç saniye ya.
Change of ends, and the second half is underway.
Geçen sene öyle yapıyordum ben. Niye bu sene böyle yapmıyorum ya? Çok güzel be. Yürü koçum.
It's a good place to win the ball here.
Yürü oğlum. Yürü be Volkan Şen.
Good play, but they've lost the ball now, and the opposition can get at them.
Yürü oğlum be. Yürü koçum be. Harikasınız. Şimdi at havadan.
Excellent passing, great interplay.
Hakan. Aa baksana. Baksana Allah belasını versin bin kere ya. Abi oynayamıyorum.
Get his foot in there.
Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Allah belanı versin senin ya.
Possession given away once more.
Allah kahretsin ya. Ya bu nedir abi? Bu şu internet nedir ya? Ne oyun oynayabiliyorum, ne bir şey oynayabiliyorum ya.
Now Atsu. That passing is top class.
Çok güzel oğlum.
Good defending.
Yürü be.
And it's been an hour of very good football here.
Yürü be oğlum.
We've still got thirty more minutes to go, and I'm sure we're going to enjoy that as well.
And then the side Topal. It's an exhibition here with such great passing.
Araya gönder be. Yürü be Hakan. Al şunu, bitir maçı. Bitir maçı be. Bitir maçı be. Bitir maçı.
Really
Senin de internetinin de Allah belasını versin lan.
that really has given them more the favourite the rest of the
Yeter ya. Şu oyunu oynatmıyorsunuz da bize ya. Şu oyunu bize oynatmıyorsunuz ya. İnterneti kötüyse siktir git oynama ya. bir sıfırdan üç bir yaptık arkadaşlar.
Surprising that this keeper has been so timid, really.
Maçı size hiç anlatamadığım için kusura bakmayın. Çık artık çık. Allah belanı versin senin internet, çık.
Yeah, I think he's better than this, without question. We've seen him have some, some excellent games this year.
Maçı anlatamadığım için kusura bakmayın. Çünkü sadece orta sahada top kapmayla geçiyor maç. Ve e, yani hiç pozisyon bir şey yok. Çünkü internetten dolayı hiçbir şey olamıyor.
Just a reminder, three one it is now, the scoreline.
Ben de tabii ki oraları sıkılmayın diye kestiğim için bakın görüyorsunuz maçı izleyemiyorsunuz. Yani kusura bakmayın o yüzden bu maç böyle kısa geçeceği için. Alışmış kendi şerefsiz. Alışmış kendisi böyle oynamaya. İnternetini yapmış kötü. Başkaları gelsin oynasın. Bana karşı oynayamasın daha doğrusu.
No challenge on him, he's just taken the ball out of play.
Bakın kendi alışmış şerefsiz ya.
twenty minutes of the ninety still to play.
Oha hocam oha.
And now the referee says free kick. A timely challenge.
Çok güzel oğlum be.
And that's a turnover to the opposition.
Yürü oğlum be. Yürü oğlum be Volkan Şen.
This could be a chance.
Yürü koçum benim be. Yürü oğlum.
And shoot!
Yes. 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 Şimdi siktir git maçtan.
He stepped up.
Şimdi siktir git maçtan. Şerefsiz. Git önce interneti düzelt lan. Git önce interneti düzelt. Nasıl ki futbolun katili Türk hakemleri ise arkadaşlar, Ultimate Team'in katili de interneti kötü olanlar, kusura bakmasınlar.
Goal. Yeah, and that's the nature of the business, isn't it, between the sticks. If you make a mistake, quite often it ends up with a goal.
Ee nereye gidiyorsun?
So we restart again, four one.
Ee? Nereye gidiyorsun kardeş? Kardeş nereye gidiyorsun? Kardeş sen hayırdır ya? Nereye gidiyorsun oğlum?
Supported here. It's a sign of better things to come.
Arkadaşlar adamın interneti çok kötü. Bak ondan sonra diyorsunuz ki abi şu küfür ediyorsun. Şimdi adamın interneti kötü. Oynanmayacak derecede bir interneti var. Ulan maç dört olmuş. E siktir git artık ya.
Over to Fry.
Daha maçta ne oynanıyorsun oğlum daha? Ya çık git.
Well, we've been locked in this position for a while.
dört olmuş. Buradan maç mı çevireceksin şu internetinle?
It's probably the longest period in the game where the losing team has the match.
Ulan ne salak insanlar var ya. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu şerefsize karşı internet bağlantısı kötü olan ve sadece insanları uyuz etmek için maça giren bu şerefsize karşı iki, e, bir galibiyet daha alıyoruz.
Ahmed starts in goal. Daniel Klein.
Hem de dört bir gibi ve de bir sıfır öne geçmişti biliyorsunuz. Ona rağmen yapıyoruz. Müthiş bir skor. dört bir, daha da fazla olabilirdi ve beşte beş yaparak maçımızı e, şey yapıyoruz. Ne onun adı? Bitiriyoruz. Gerçekten şu anda çok sinirliyim. Çünkü böyle geri zekalıları bize vermeleri, böyle geri zekalıların, yani abi adam dört olmuş, bak maç dört olmuş, tamam mı? Hala gelmiş şey yapıyor ya. Çıkmıyor maçtan lan. İnternetin zaten kötü. Zaten oynanmayacak derece kötü bir internetin var. E çık oğlum ya maç. Hani maçtan keyif alamıyorum bir. İkincisi bir de yenileceğim yani bu salan yüzünden.
Evet arkadaşlar, ee, Schneider'le Emenike'li kadromuzla bir maça gireceğiz. Bu sefer bakacağım. Bu sefer üç dört saniye bekleyeceğim şu internet için. Az önce nasıl ben buna dikkat etmedim ee, ve şey oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, internetten sıkıntı yok. Öyle ümit ediyorum ve kırmızı formayla çıkacağız. O da beyaz formasıyla çıkıyor. Evet arkadaşlar, şu anda her şey hazır. İnşallah bir internet problemimiz olmaz. Neden bilmiyorum. Son zamanlarda herkes dikkat ediyor musunuz? Sonuçta izliyorsunuz ve dikkat ediyorsunuz. Herkes son, e, son zamanlarda dört üç iki bir yani dört üç üçün aslında şu taktiğiyle oynuyor. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum son zamanlarda. Ee, oyuncu iyi bir oyuncu. Şimdiden söyleyeyim çünkü bu kadro iyi bir kadro değil. Yani çok iyi bir kadro değil. Bu kadroya rağmen Division dörde kadar çıkmışsa iyi bir oyuncudur. Şu an rakibimiz iyi bir oyuncu arkadaşlar.
Well, so close uh, to promotion, which they deserve, I think, from the way they played this season.
Şimdiden söyleyeyim size. Haydi bakalım. Maç başladı.
And uh, this one point, they have got other games to come, but they'd love to get it today.
Van der Wiel, Laval. Orta sahaya Schneider'e. Güzel. İnternette şu an takımı yok. Şimdi Emenike.
Well, they were impressive in that victory last match.
Emenike'den Schneider'e. Şimdi araya gönderebilecek mi? Schneider. Allah kahretsin, ben onu öyle yapmadım ama.
You'd expect them to continue in that vein and really get a handsome victory here.
Wesley alabilecek misin? Luis Gustavo. Şimdi araya kaçırmaya çalışıyorlar ama.
So this is how the hosts line up today.
Simon Kjaer.
Fernando Muslera starts in goal. Aurelien Chedjou starts with Simon Kjaer in central defence.
Koeman. Van der Wiel.
We'll see how the striking option look.
Yapmayın çocuklar. Yapmayın. İlk dakikalar.
Here's the shot.
Aman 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 aman.
Oh, he could have scored it. So close.
İlk dakikalarda tehlikeli bir şut gördük kalemizde. Buruma.
It goes out wide again.
Buruma. Buruma. Buruma hızlı.
Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now.
Buruma. Şimdi o iki ara, ikisinin arasından sıyırmaya çalışıyor. Buruma döndü. Ceza sahasında Laval var. Şimdi Emenike'nin önüne. Emenike.
Very straightforward save from the goalkeeper.
Hocam. Oha hocam penaltı.
Up the challenge.
Vermedi İtalyan.
That's good control.
Şimdi Şeyşu ilerliyor. Simon Kjaer. Şeyşu. Yakalamaya çalışıyor Şeyşu. Geldi. Kaleci çıktı. Onur kurtardı.
Now the shot.
Simon Kjaer.
Still a chance in there off the goalkeeper.
Vurdurma. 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 Adamsın.
This has to score.
Vurdurma. <laughs> Yes. Yes.
It's going to the corner.
Yes. Rakibi iyi demiştim arkadaşlar. Size inanmamıştınız. Hayır Onur abi demiştiniz.
But got his fist to it.
İnanmamıştınız. Yapma.
Shots on here. That's a very good goal. Nerves playing a part here, Alan, I think, because I like them to give away a goal like that, especially on a day like this, but maybe because it's a day like this and there's so much at stake.
Ya adam kaleye şut çekiyor. Kalenin içinde oyuncu var. Kafaya çıkmıyor ya. Ya göstersene şu kalenin içindekini bak. Bak. Bak.
Yeah, it's gone against the script, hasn't it?
Cassio'ya bak Allah aşkına bak.
So consistent this season, this team, but uh, showing some jitters just when they wanted to avoid them.
Schneider. Hadi çocuklar yılmak yok. Emenike. Aferin Schneider. Çok güzel pas attın. Hemen öne Emenike.
So the first goal, it's one nil.
Emenike. Terse baktı vurdu.
The equaliser here, and it's just over the bar.
Üstten avuta attı. Üstten avuta giden top. Agresif bir yapımız var.
Everything possible to keep this game flowing.
Oho işimiz var ya. Vallahi işimiz var.
Into the attacking third.
Çık al.
That's a straightforward piece of work. This could be a chance.
İyi müdahale. Çok güzel be. Simon Kjaer.
Trying with the forward pass to make a way through the defence, but it didn't quite work out.
Hey! Aman aman. Aman.
Hammer!
Aman aman aman.
Oh, he's hit it too high.
Defansta kötü. Salak salak hatalarla başladık arkadaşlar. Hemen çeki düzen vermemiz lazım defans hattına. Ee, çünkü böyle olmaz yani. Atiba. Ama oyun da istemiyor ya. Baksana salak salak yerlere pas veriyor ya.
It's looking good, this move.
Verdiği paslara bak abi oyunun.
Uh, cut out.
Good work. The shot's on!
Aman aman aman, rakip iyi başladı.
Take the chance with the shot there.
Yeah, I thought he might have done better there. Had a bit of time and space.
Biz hala şu an kendimize gelemedik.
Good.
Up into a good position here, and then just lost it.
Laval. Yapma ya, yapma ya. İstediğimiz oyun niye oynamıyor?
He's awarded the free kick.
Şu internette bağlantı, geri zekalı bağlantı kötü olan var ya. Lanet midir nedir, üzerimize çöktü ya.
Saw it coming, cut it out, good work.
Atiba. Wesley Sneijder'e. Oyna şimdi Sneijder önüne. Şimdi Sneijder de Emenike'nin önüne. Emenike baktı. Casas'a doğru alamadı. Laval orada ikinci müdahale.
Good control under pressure.
Yine yapamadık. Oyun nedense bilmiyorum. Garip bir şekilde istemiyor ya.
Won it back with an interception.
Yürü oğlum Castillo. Yürü Castillo be. Hızına güveniyorum Castillo senin. Emenike içeri gir. Emenike içeri gir.
Good forward play from them.
Emenike içeri gir.
Tries to punch it away.
Wesley. Laval. Çok güzel. Haydi Caner. Caner harika sıyrıldı. Şimdi ortaya baktı. Şimdi Emenike'nin önüne. Sneijder'le bir kaçabilecek mi? Şimdi araya gönderdi. Emenike baktı. Sneijder önüne. Wesley Sneijder. Oha! Müdahaleye bak. İnanamıyorum, müdahaleye bak. Neyse atacağız atacağız.
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Atacağız beyler. Rahat. Rahat. Simon K var orada. Rahat beyler.
Well, he makes that transition happen quickly.
Wesley Sneijder aldı. Emenike'ye baktı.
That attack was looking good.
Abi müdahalelere bakar mısın ya?
Now the opposition have a chance.
Ya al şunu be kardeşim ya.
Patrick Herrmann. This could be it. And shoots! He's kept it out. Corner given.
Şu anda gerçekten çok kötü başladık maça. Böyle devam etmez.
It's a shot now!
Etmemesi lazım. Muslera şimdi oynadı. Şimdi uzun bir top Wesley Sneijder'e. Bruma aldı gidiyor Bruma. Bruma aldı. Harika hareket. Şimdi oynadı mı? Emenike. Emenike'den Van der Wiel'in önüne. Van der Wiel. Hızına güveniyorum. Van der Wiel, Emenike. Tekrar Van der Wiel'in önüne atabilecekler mi? Van der Wiel şimdi içeri doğru sırmaya çalışıyor.
He's coming forward with some danger.
Van der Wiel Emenike'nin önüne attı ama geçmedi.
And they've cut it out.
Geçmedi. Şu anda oyunumuz gerçekten neden bilmiyorum biraz tutuk.
Well, they've got the ball back now in the middle of the field.
Evet, çok güzel de bir hata yaptık. Kaleciye karşı karşıya. Şimdi kaleciye karşı karşıya vurdu, attı.
He's one-on-one with the goalkeeper. Letting the shot go! And they've scored! I think one or two of these players had already uh, imagined the result and turned it into a reality in their minds before it was uh, put in print, so to speak.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
And they are now in a difficult place to get the one point that would give them this early promotion should they get it today.
Ne yapıyorsun Onur?
Yeah, and if they do lose today, I think the manager will be absolutely furious because their attitude has not been right at all.
Ne yapıyorsun Onur? Sadece maça konsantre ol Onur. Maçtan başka bir şey konsantre olma Onur.
Just widen the margin here to two nil.
Haydi bakalım. Arkadaşlar iki sıfır. Ama biliyorsunuz her türlü çevirebiliriz.
Castillo. Good reading of the play by the defender.
Yeteneğimiz var. İnşallah şansımız da olursa çevireceğiz. Haydi. Maç baştan başlıyor. Yürü oğlum Bruma.
Again from his teammate. On the attack here.
Yürü koçum. Yukarı. Hadi be! Yeter ya.
Good play, but they've lost the ball now, and the opposition can get at them.
Ya bu ne şanssızlık ya.
Coman ilerliyor. Van der Wiel onu tutuyor. Coman. Coman aldı karşısına Van der Wiel'i. Şimdi ceza dışına. Haydi oğlum. Yürü Schneider. Aman hocam. Hocam kırmızı. Hocam kırmızı.
Challenge. Well, the ref do.
Kırmızı. Ne? Senin Allah bin belanı versin lan.
These days, coming off your feet like that, running the risk of the referee taking serious action.
Haydi haydi haydi.
Well, this is how this team can play.
Yürü be. Yürü be.
Sustained attacking football, but when they lose it, as they've done now, just the risk of it.
Yürü be Castillo. Yürü be Castillo. Son çizgi. Aşağıya oyna. Vur oğlum, gol. iki bir. iki bir.
To score the goal.
iki bir be. Hadi döneceğiz. Geri döneceğiz. Geri döneceğiz. Aferin Laval. Geri dönmemiz lazım.
Well, he's knocked it in, almost on the line itself.
Geri dönmemiz lazım. İkinci yarıda hemen dört üç yapmamız lazım arkadaşlar.
Well, the brilliant miss, but think he this there.
Hemen. Ya balona sokacağım ha. Yeter be kardeşim. Oyun da istesin biraz ya. Bu nedir ya? İkinci yarı döneceğiz abi. İkinci yarı dört üç üç. dört üç üç nerede dört üç üç? Neredesin dört üç üç? Buradasın. Heh, tamam. Tamam. E, M N iki Schneider. Schneider Bruma. Bruma Castillo. Talimatlar. Güzel. Castillo ileride kal. A, e, arkaya koşu yap nerede? Arkaya koşu yap. Bruma ileride kal. Arkaya koşu yap. M N iki arkaya koşu yap. Güzel. Haydi bakalım. Haydi. Neden olmasın? M N ikiyi birazdan çıkartıp Ahmet Musa'yı almamız lazım yalnız oraya.
Well, this is the
Ahmet helalsin. M N iki gidiyor. M N iki Bruma'nın önüne şimdi. Bruma aldı. Ceza sahası içine baktı.
patience is the name of the game at the moment.
Oynadı dışarı. Şimdi dışarı. Tekrar oraya.
Gregory van der Wiel.
Nereye atıyorsun oğlum ya?
Aurelien Chedjou attacking now.
Nereye atıyorsun oğlum?
Excellent passing, great interplay.
Yürü be oğlum. Yürü be oğlum. Allah seni bildiği gibi yapsın be.
Routine for the keeper.
Şu gol nasıl kaçar? M N iki ağır kalıyor. M N iki ağır kalıyor. Ahmet Musa'ya koydum oraya. Hadi. Hadi çocuklar. Yakala şu topu. Yakala çıkmasın. Yakala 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 yakala. Haydi karı, haydi karı bas. Wesley Sneijder. Baktı.
Wesley Sneijder
Orta sahada Ahmet Musa. Şimdi Laval'ın önüne. Laval Ahmet Musa'nın önüne attı. Ahmet Musa gole gidiyor.
moving forward with some danger.
Ahmet Musa. Ahmet Musa.
This could be a chance.
Ahmet Musa vurdu iki iki. Ahmet Musa vurdu iki iki. Hocasına koşuyor. Hocam beni oynattığın için teşekkür ederim diyor. Ama gelemiyor hocasına. Hocasına gelemiyor Ahmet Musa.
This goal, the one point that they need, and it would be wonderful from their point of view to get the job done here now.
iki iki oldu. Çok güzel yere vurdu. Bakın Laval burada Ahmet Musa'nın önüne. Ahmet Musa kaleciye karşı karşıya.
Without question, and I think they should go on and try and get the winner, because uh, the sooner you do it, the better, and then uh, nerves don't come into it.
doksana doğru baktı. Ve topu öyle bir yere gönderdi ki kalecinin ulaşamayacağı köşeye. iki iki oldu şimdi arkadaşlar. Yine saçma sapan hareketler yapıyor. Yine dönüyor bir şeyler yapıyor ama bu sefer gidemeyecek.
Well, where do we go from here now that they're level after being so far behind?
Bu sefer gidemeyecek. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Şimdi oynadı. Castillo önünde. Castillo aldı rakibini karşısına. Castillo sıyrılabilecek mi? Sıyrıldı. Ahmet Musa'ya. Ahmet Musa ceza sahası içine doğru gidiyor.
Probing away, trying to find room for a shot maybe.
Ahmet Musa bir de çalım attı. Ahmet Musa bir daha geçti. Ahmet Musa son çizgi. Wesley Sneijder üç oldu. Wesley Sneijder üç oldu. üç oldu Wesley Sneijder. Yeter artık diyor. Ve ben de artık Müslümanım diyor. Ama yapamadım. Wesley Sneijder böyle yapıyor, hareketler yapıyor. Milli takım formasıyla beraber üç iki öne geçiyoruz be.
Yes.
They're doing this in style.
Yes. Kafam Facebook'ta, orada bir tartışma var.
More matches to come, but uh, getting up, getting the target done at this stage, fantastic, isn't it?
Facebook'a bakıyorum, maçta odaklanamıyorum. Kapattım Facebook'u, açtım oyunu ve dedim
And they're closing in on it.
Certainly are. They don't look in any doubt, and if they keep hold of the football like they have, they're not going to give the opposition any chance at all.
ki becerilmeye hazır mısın dostum? O da bana dedi ki hazırım. O zaman becerme zamanı. Wesley Sneijder, koçum benim.
Very good game, three two.
iki sıfır öne geçtikten sonra havalara girmişti arkadaş. Ama unuttuğu bir şey vardı. Bizim en iyi yaptığımız şeyler geri dönüşler. Bunu unutma, ona pahalıya mal oldu.
Castillo.
Şimdi aldı Castillo. Castillo sırmaya çalışıyor. Müthiş hareketler Castillo'dan.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Castillo şimdi ceza sahasına bakın. Ahmet Musa vuracak mı? Hadi be oradan. Hadi be oradan.
Got the tackle in.
Ona bir vurabilsem var ya. Ne? Nereye gidiyorsun kardeş? Nereye gidiyorsun kardeş? Asiktirovic. Allah'tan orada Simon Kjaer var dediğim anda Simon Kjaer de hiçbir şey yapamadı. Aman tanrım.
Gonna try his luck.
Aman tanrım.
Trying hard to level things up.
Aman tanrım, bir anda korku saldı. Ancak mı? Şimdi Ahmet Musa'nın önüne. Wesley Sneijder ve Verkaç yaptılar. Şimdi Wesley Sneijder Ahmet Musa'nın önüne gönderdi.
Wesley Sneijder.
Ahmet Musa bakıyor. Bruma'nın önüne müthiş bir top attı. Hakem offside bayrağını kaldırdı, indirdi. Bruma aldı, Bruma döndü.
Got a great understanding, this team.
Şimdi bakıyor karşısına.
Just look at the passing.
Ahmet Musa'nın ceza sahası içinde.
If you look at the coaching manual, you don't defend like that.
Ahmet Musa döndü. Son çizgi.
You've got caught too square.
Vuracak mı? Ahmet Musa döndü, vurdu.
Going for goal!
Bir daha vurdu. Gol! dört iki. Milli takım Ahmet Musa hocasına bu sefer koşuyor. Bu sefer hocam sana geliyorum diyor. Hocasına gelmeye çalışıyor. Yine gelemiyor. Yine gelemiyor. Ahmet Musa bir anda oyunu söken adam oldu.
In this early promotion.
Koçum benim be. dört iki.
Now they're leading in a very, very emphatic way.
iki sıfırdan dört iki. Rakip şu anda şokta. Hatta Migros'ta.
They played like a team that know in which direction they're heading.
Bakıyor ne alabilirim diyor. Anca oradan alacağı bir tane kına var yakması için.
They've been uh, excellent when they've had those chances.
Haydi koçum, sen de mi çıkacaksın? Yeter artık, sıkıldım bu çıkanlardan.
Very clinical in the box.
Lütfen artık, lütfen. Fuck. Do you understand baby? Come on. Görmüş olduğunuz gibi Ahmet Musa bacağını tutuyor. Bu bacağım sana girsin diyor. Wesley Sneijder böyle yapıyor. Ve Wesley Sneijder Beşiktaşlıymış. Beşiktaşlıymış Sneijder. Ahmet Musa. Sneijder.
Good challenge here.
Castillo.
Castillo.
Ahmet Musa. İlerliyor Ahmet Musa. İlerliyor. Gerçekten çok süratli.
Attacking well here.
Ahmet Musa ceza sahası içinde. Ahmet Musa bir daha mı?
And the cross is in. Wesley Sneijder! He's got his head to it and scored.
Her zaman olduğu gibi arkadaşlar.
How about that for a goal?
Yine rakip bıraktı.
Well, it's come in from a long way out, and from that angle, it's not always easy to finish.
Bize karşı oynayan rakipler. Neden bilmiyorum. Joystick'i falan bırakıyorlar. Bir şekilde
Defenders caught out by it in the end.
It was the anticipation as well, wasn't it?
kaçmanın bir yolunu bulmuşlar. Joystick'i bırakarak kaçabileceklerini zannediyorlar ama bilmedikleri bir şey var.
Just to get in front of his man.
Affetmeyiz ve saldırırız.
He's given the shot's on! They're already starting to celebrate. They've opened them up here. Wonderful goal. Three of the best. He's made them pay. And that completes a wonderful hat-trick. And that's another brilliant shot and another brilliant goal.
Well, they don't come around too often, but as a striker, I know it's a wonderful...
Could be dangerous.
He's got his shot off now. They scored. Hat-trick. Goal number three here. And it's a perfect day for the player. Touch of a maestro to just let that ball trundle on into the net.
Yeah, he's having a little chuckle to himself and talking about that, I'm sure, to his teammates. He'll be proud of that one.
Evet arkadaşlar. üç tane gol atan Wesley Sneijder hat-trick yaptığı için topu evine götürüyor görmüş olduğunuz gibi. Milli takım e, seyircileri de orada. Şu anda enerjimin düşmüş olmasının sebebi e, rakibimizin maçı bırakmış olması ve bizim de e, keyif alamamamız. Bugün sizlere izlettiğim belki de en e, zevksiz Ultimate Team bölümüydü.
Looking away, trying to find room for a shot maybe.
Kusura bakmayın çünkü yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bir tanesinde gördüğünüz gibi adamın interneti çok kötüydü. Diğerinde de klasik Onur Online'ı tanımadıkları için e, bir anda biz öne geçtikten sonra hemen e, maçı bırakmalar falan filan olduğu için
Look at the coaching manual.
Going for goal!
kötü bir bölüm izlettim size ama e, yani elimden gelen bir şey yok. Yani ben e, burada bir şey yap yapamam. Demiş e, ben benim elimden gelen bir şey olmadığı için kusura bakmayın, şimdiden söylüyorum. Bu arada Sneijder'le Musa on almış. E, telafisi olur. Yine söylüyorum, benim elimden gelen bir şey olmadığı için ben size bir şey söyleyemiyorum. E, ama tek iyi olan bir şey oldu. O da şu oldu. Onur Online'ın klasik her zaman e, demeyelim de yüzde seksen yap yapmış olduğu geri dönüşler. O geri dönüşlerden bir tanesini daha yaptık bugün ve e, güzel bir maç kazandık. yedi dört iki demeyelim, e, dört iki falandı sanırım maç. Çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. E, bu zevksiz geçen şeyin, ya şampiyonluk için şimdi bir maç daha mı oynatacak bize? Oo, ben belki onu kendim, kendim sonra oynarım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın dediğim gibi bu bölüm için e, zevksiz geçen bir bölüm oldu. Ee, ama telafisini ederiz. altıda altı yaptık Division dörtte ee, ve galibiyet serimizi otuz dokuza çıkardık. otuz dokuz bir iki e, yaptık. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Eğer videoyu izliyorsanız ve kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun ve bizleri mutlu edin. Aynı zamanda yorum atarak ve beğenerek de ab-, e, abone ediyorum. Mutlu edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.